Havucun ana vatanı Türkiye'dir. Sebze üretimimiz için de önemli bir yeri olan havuç, ülkemizde Ankara Beypazarı ilçesi, Konya ve Hatay illerimizde önemli miktarlarda üretilip tüketilen bir sebzedir. Bol miktarda A vitamini barındıran havuç, B, C, D ve E vitaminleri açısından da oldukça zengindir. Havuç, serin iklimden hoşlanır. En uygun çimlenme sıcaklığı on ila on beş santigrat arasındadır. Gelişme dönemindeki sıcaklık isteği on beş ila yirmi santigrattır. Sıcaklık, turuncu rengin oluşumunda etkilidir. İstenilenden düşük veya yüksek sıcaklıklarda renkte açılma görülür. Kök gelişme dönemindeki aşırı yağışlar veya su stresi rengin açılmasına neden olur. Havuç bitkisinin çiçeklenme dönemindeki sıcaklık isteği yirmi ila otuz santigrat civarındadır. Havuç köklerinin düzgün şekilli ve düzgün yüzeyli olabilmesi için toprağın hafif bünyeli olması gerekir. Tınlı veya kumlu tınlı topraklar tercih edilmelidir. Bununla birlikte yüksek verim istenirse milli ve milli tınlı topraklar da kullanılabilir. Ağır topraklar, taş ve kesekli topraklar, havuç köklerinde küçük ve kısa köklerin oluşmasına, köklerde çatallanmaya, kök yüzeyinde saçak kök oluşmasına, büzüşmeye, havuçların uç kısımlarının eğrilmesine neden olur. Havuç yetiştiriciliğinde çoğunlukla hibrit çeşitler kullanılmaktadır. Cezerye, lokum, un ve benzeri işleme amaçlı yetiştiricilikte kuru madde miktarı daha yüksek olan çeşitler tercih edilmelidir. Nantes tipi hibrit çeşitler kullanılmaktadır. Havuç yetiştiriciliği için hafif bünyeli toprağı olan, güneşli, taban suyu seviyesi yüksek olmayan, drenajı iyi olan yerler tercih edilmelidir. Arka arkaya havuç yetiştirilen yerler seçilmemelidir. Toprak organik maddece iyi olmalıdır. Ayrıca münavebe çok önemlidir. Havuç yastıklara doğrudan tohum ekimi yapılarak yetiştirilir. Yastık genişliği yüz kırk ila yüz altmış santimetre arasında hazırlanır. Havuç yetiştirilecek toprak ekimden önce derin sürülmeli ve tohum ekimine uygun olması için tohum yatağının iyi hazırlanması gerekir. Havuç yazlık ekilecekse Şubat ayından itibaren Nisan ayı ortalarına kadar, kışlık ekilecekse Mayıs sonuyla Temmuz sonu arasında ekilebilir. iki ila üç hafta arayla tohum ekimi yapılarak hasadı sürekli hale getirmek mümkündür. Yastıkların düzgün hazırlanması ileride görülecek külleme gibi fungal hastalık kontrolünde önemlidir.
Tohumlar yastıklara ekilir. Ekim, pnömatik ekim mibzeriyle yapılır. Yastığa ekim tercih edilmelidir. Çeşidin kök iriliğine bağlı olarak tohumlar on ila on iki santimetre sıra arası ve dört ila altı santimetre sıra üzeri mesafeyle bir ila bir buçuk santimetre derine ekilmelidir. Bir dekarlık alana üç yüz ila üç yüz otuz gram tohum ekilir. Dekara, Beypazarı erkenci çeşit yüz yirmi beş bin adet, Konya'da ise iki yüz bin adet arasında tohum ekilir. Ekim derinliği normalden fazla olursa kökler kısa ve kalın, az olursa ince ve uzun olur. Ekim sonrası düzgün bir çıkışın sağlanması önemlidir. Çıkış oranı üzerinde toprak sıcaklığı ve nemi, tohumun canlılık oranı ve iriliği etkilidir. Ekim sonrası toprağın bir iki santimetrelik kısmının kuru kalmaması gereklidir. Yabancı otlarla ekim öncesi ve sonrası iyi bir mücadele programı uygulanmalıdır. Bu amaçla çıkış öncesi yabancı ot ilaçlarından yararlanılabilir. Havuç bitkileri yabancı otlara karşı duyarlıdır. Bu nedenle yabancı otlarla iyi bir mücadele gerekir. Ekim sonrası yabancı ot ilaçlaması yapılır. Havuç, toprağın besin maddelerince zengin olmasını ister. Kışlık ekimlerde gübrelemeye daha fazla özen göstermek gerekir. Yakın zamanda yapılan toprak tahliline göre gübreleme yapmak gerekir. Fosfor verimi arttırır. Potasyumsa kalite ve muhafaza ömrü üzerinde etkilidir. Toprak analizi sonuçlarına göre saf madde olarak dekara on beş ila yirmi kilogram azot ve on ila otuz kilogram potasyum verilmesi önerilir. Azotlu gübre olarak amonyum formlu olanlar tercih edilmeli ve sulama suyuyla verilmelidir. Azotlu gübrelerin yüzde ellisi ekimle birlikte, yüzde ellisi de kök gelişme aşamasında kökler kurşun kalem kalınlığındayken verilebilir. Bazı topraklarda bor ve nadiren manganez noksanlığına rastlanabilir. Noksanlık durumunda üç yılda bir dekara iki buçuk ila üç buçuk kilogram bor verilmesi yeterli olur. Ekim sonrası düzgün bir çıkış için kılavuz denilen çıkış sulaması kaymak tabakası oluşturmayacak şekilde az ve sık sulama yapılır. Kaliteli kökler elde edebilmek için sulama gereklidir. Yağmurlama sulama sistemi havuçlar için tercih edilmelidir. Haftada bir kez sulama yeterlidir. Aşırı sulama veya su stresi köklerin yarılmasına ve çürümesine neden olur. Erkenci havuçlar Haziran ayı ortalarında satışa sunulur. Depolanacak havuçların normal iriliklerine ulaşması beklenir. Topraklı olarak kasalara doldurulur ve soğuk hava depolarına konulur. Depoda dört santigrat derece ve yüzde doksan nem değerinde muhafaza edilir. Hasat, söküm pullukları veya havuç söküm makineleriyle yapılır.
Yıkama makinelerinde yıkanır ve toprağa ayrılır. Paketleme ünitelerinde yirmi ila yirmi iki kilogram kasalar veya naylon poşetlerle pazara gönderilir.